Evet arkadaşlar, bugün Berat'la evler yaptık. Arkadaşlar ben Berat'a biraz yardım ettim. Yardım ettim. Yapamamış bazı yerleri. Hadi oralarda yardım ettim, gösterdim.
Nasıl yapılacak?
Sonra kendi yaptı yapılacağını. Şimdi ilk önce bizimkinden geçmeye başlıyoruz. Şimdi bunun adı Mahmut, tamam mı? Ne yapalım Mahmut? İyiymiş.
Abi.
Bu da Berat.
Nasılsın abi?
Bunlar korumalar arkadaşlar. Berat da koruma yok. Arkadaşlar böyle bir seçim yaptık bakın. Şimdi şuraya
Burada öbür tarafta.
şurada
Burada değil, öbür tarafta.
öbür tarafta şey var. Oradan yaptık, ben göstereyim, bekleyin. Arkadaşlar şimdi bana villa, zengin evi havuzlu var. Zengin evi var. Fakir evi var. Yeraltı evi var. Kafe evi var. Arkadaşlar bana kafe evi çıktı. Berat hangisi sana çıktı?
Zengin evi.
Zengin evi.
Zengin havuzda.
Zengin havuzlu. Bu çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar short videosu olamayacak çünkü böyle oldu. Bir dakikayı geçtiği için short videosu olamayacak. Şimdi benim evimden gezmeye başlayalım. Arkadaşlar ben evimi ters yapmışım. Yanlış yöne girelim. Arkadaşlar benim böyle pembe bir zemin var. Burada balıklar falan var. Böyle evin dörtte birini kaplıyor. Televizyon. Buradan ben yatağıma uzanıyorum. Böyle Niloya Niloya diye izliyorum. Sonra bu da benim tablom. Sonra bunlar da benim zırhlarım.
Zırhları.
Bunlar da sobam. Bu da örs. Bu da kitaplık. Büyü basıyorum. Bunlar da fırınlar. Arkadaşlar benim evim küçük. Kafe evi. Dışını falan göstereyim.
Ben kendi evimi gezdireyim.
Yukarıdan görünüşü böyle. Üstten görünüşü böyle. Burada sobanın bacası. Üstte parametörler var. Onlar şeyi çekiyor şimşeği falan. Şimdi isterseniz gösterelim. Bak hava durumunu. Gök gürültülü fırtına. Fırtınayı aldık. Şimdi bakın. Buraya çakacak şimşekler. Birazdan çakar. Berat'ta da aynısı var.
Bende yok, bende yok, bende yok.
Nasıl yok?
Ben yapmadım.
He, o yapmamış. Yapacağım demişti. Yapmamış ya. Allah Allah. Birazdan çakacak. Bakın. Bunlar şey almaya başladı. Çekiyor şu an. Bakın üstten üstten değil. Aha! Çaktı, gördünüz mü?
Bir daha çaksın, dur bak.
Bir de buradan mı yapalım? Bir daha çakmasını bekleyelim. Birazdan çarpar. Hadi bakalım.
Hah, parmağım acıdı.
Hadi.
Çarpmıyor, bekle. Hı, şimdi çarpar. Gelin paratonörle. Allah Allah. Çarpsana.
Hadi oğlum.
Arkadaşlar bekleyin. Hatta beklemeyin ya. Ne yapacaksınız bekleyin. Na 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 na. Çarpmıyor.
Çarp.
3, 2, 1 çarp. Böyle yaptım. Ne oluyor? Aa, tepesini çıkıyor. Kafamı çarpsın. Paratör. Çarp hadi aslanım. Tekrar deneyeyim. Tekrar aldım kontrolünü.
Bak ver hele bir. Bir şey göstereceğim. Şuna oğlum bir şey gösterecektim.
Ne?
Ver.
Oğlum videodayız.
Olsun tamam dur.
Nereye çarptı?
Görmedim ki.
Arkadaşlar bu videoda siz görmüştünüzdür herhalde.
Sıra benim evime geçiyoruz. Ben göstereyim ya.
Evet.
Ben göstereyim.
Berat kendi evini gösterecek şimdi. Tamam. Evet, şimdi Berat'ın evine geldik.
Burası havuz.
Berat. Evet, burası havuz. Zengin evi yapmış Berat. Ama elmastan olması gerek.
Aman böyle de güzel. Burada köpeklerin ismi Icardi.
Evet. Arkadaşlar o da Galatasaray'dı.
Snyder.
Snyder dedi, yanlış yazmış.
Muslera.
Muslera'daydı. Muslera doğru da Icardi yanlış. Evinde yarasalar dolu arkadaşlar. Evi pis yani. Yerde çim var.
Ya evet şimdi değiştirmedim.
Değiştirsen çok.
Bu televizyon.
Ama nasıl televizyon lan?
Sonra bura.
Tablo. Tuvalet.
Yok.
Ben de tuvalet yok.
Bura mutfak.
Dışarıya işiyorum.
Bura mutfağımız.
Ya çok güzel. Keşke bana villalı ev çıksa ya. Sana zengin evi havuzlu çıktı.
Burası da benim oyun odam.
Ya burası bilgisayarlar yapmış. Benim aklıma nereden gelmedi?
Oyun odam. Burada iki kapı var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim evime şu an yıldırım düştü.
Burası da benim yatak odam. Hadi uyuyalım.
Benim yatağım.
Evet, uyuduk kalktık.
Bir de yukarıdan göstereyim dur.
Yukarıdan göstereceğim de. İkili kapı niye koydun ki?
Vallahi bu bizim yapmamız 1-2 saat. Neco'nunki 1 saat, benimki yarın 2-3 saat.
Arkadaşlar benim yarım saat 15 dakika, yani 45 dakika sürdü.
Benimki de 1,5 saat sürdü.
Yo.
1,5 saat.
Aa evet, 1,5 saat. Yarım saat şurada yaptık ya. Öbür taraf.
Yarım saat. Bak yarım saat burada yaptık. Yarım saat içeride yaptık. Yarım saat de burada yaptık yani. Böyle arkadaşlar. 3 tane odam var. Gördüğünüz gibi size ne göstereceğim.
Arkadaşlar benimki 1+1. 1+0 ev.
Benimki böyle çıkıyorsunuz.
Berat senin kaç odan var? Kaç salonun var?
Benim mi? 1, 2, 3, 4 odam var. Buradan da
Kaç salon var?
benim kaç salonum var?
Bir mi?
Bir salonum var. Senin?
He. Benim de bir dört. Seninki herhalde 4 oda yapmışsın herhalde.
Evet, 4 oda yaptım.
Evet, 4+1 arkadaşlar Berat'ın evi. Benimki de 1+1. 1+1 minik bir ev, kafa evi. Ya kafa evi çıkmasını istemiyordum ama çıktı. Niye bilmiyorum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Doğru söyleyeyim. Bana aslında villa çıkmıştı. Villa, havuzsuz villa.
Evet, havuzlu villa çıkmış. Bana bak.
Havuzsuz villa çıktı.
Bir havuzlu villa çıkmıştı yine. Aynı şekilde.
Hayır, ben gerçekten bana havuzlu villa çıktı. Ben bunu yaptım.
Bana zengin evi havuzlu çıkmıştı.
Sen niye bunu yaptın ya?
Ama sana da çıkmış ya. Havuza mı atladın? Hayatta kalmayalım.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Bana yani havuzsuz villa çıkmıştı. Ben ama şey yaptım. Tabii ki de. Hile yaptım biraz. Zengin evi villa havuzlu yaptım.
Ben boğuluyoruz.
Bana biraz hile yaptım ben biraz. <laughs>
Arkadaşlar benden de kopya çekmedi.
Çekmedim.
%100 çekmedi. Hangimizin evi daha güzel arkadaşlar?
Bir.
Yorumlara yazın. Benimki mi yoksa Berat'ınki mi?
Bence benimki değil mi?
Arkadaşlar benimki diyenler yorumlara 1 yazsın. Berat'ınki diyenler yorumlara 2 yazsın.
Yo da 7 yazsınlar benimki diyenler.
Tamam, 7 yazsınlar. Benimki de 1 yazsınlar.
Bence 7 daha güzel.
Evet, bu benim evim. Bu da Berat'ınki. Çok güzel bence.
Hangimizinki daha güzel? Kendi söyle. Hangimizinki daha güzel?
Arkadaşlar benimki bence daha güzel görünüyor. Minik ama çok güzel.
Benimki daha güzel görünüyor.
Keşke kafa evi.
Hem silah şeklinde biraz evler.
Evet, silah şeklinde zaten bakın. Şöyle baktığımızda silah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Benimki Berat'ınki diyenler 7.
Ve bay bay.
Benimki diyenler 7. Neco'nunki diyenler 1.
Evet, hadi bakalım, bay bay. Sonra görüşmek üzere. Görüşürüz.